Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşaat işlerinde sık sık karşılaşılan hatalardan ve bunların nasıl düzeltilebileceğinden bahsedeceğiz. İnşaat işleri evimiz olsun, iş yerimiz olsun, hayatımızın önemli bir parçası. Bu yüzden bu işlerde olabilecek hatalar da bir o kadar önemli ve dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer siz de bir inşaat işi yapıyorsanız veya bu işte çalışıyorsanız, bir videomuzda anlatacaklarımız çok işinize yarayacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, inşaat işlerinin ilk adımı, en önemlisi, her şeyin başı iyi bir plan yapmak. Ama maalesef bazı işlerde yeterince zaman ve para ayrılmadan aceleyle başlanıyor. İşte bu çok büyük bir hata. Neden mi? Çünkü bu durum hem zaman kaybına hem de çok para harcamanıza sebep olabiliyor. Düşünsenize, işin ortasında bir eksik çıkıyor, malzeme yetmiyor, işçiler boş boş bekliyor. Sonra ne oluyor? Hem zamanınız boşa gidiyor, hem de cebinizdeki para azalıyor. Peki çözüm ne? İşe başlamadan önce ayrıntılı bir plan yapmak çok ama çok önemli. Her aşama için ne zaman biteceğini belirlemeli, gerekli izinleri almalı ve malzemeleri önceden hazırlamalısınız. Böylece hem işiniz zamanında biter hem de daha az para harcarsınız. Arkadaşlar, bir binanın temeli ne kadar sağlamsa o bina da o kadar sağlam olur, değil mi? İnşaat malzemeleri de tam olarak bu temel görevi görüyor. Bir başka sık yapılan hata da inşaat malzemelerinin kalitesiz seçilmesi. Ucuz olsun da çamurdan olsun diye düşünmek hem tehlikeli olabilir hem de binanın uzun süre dayanmasını engelleyebilir. Düşünsenize, evinizin direkleri kalitesiz malzemeden yapılmış. Sonra ne mi olur? Allah korusun. Depremde büyük bir risk altında kalabilirsiniz. Çözüm ise çok basit. Malzeme seçerken kesinlikle kaliteden ödün vermemelisiniz. Güvenilir yerlerden malzeme almak, binaların sağlam ve güvenli olmasını sağlar. Ayrıca her malzemenin doğru yerde kullanılmasına dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar, inşaat işlerinde aman canım olur o kadar demek yok. Her aşamada dikkatli olmak, kontrolü bırakmamak gerekiyor. Bazı işlerde yapılanların yeterince denetlenmemesi ya da işçiliğin kalitesiz olması büyük sorunlara yol açabiliyor. Bu da hem işin baştan savma yapılmasına hem de ileride tekrar tamir gerekmesine neden olabilir. Düşünsenize, yeni yaptırdığınız evin duvarları yamuk yumuk ya da fayanslar düzgün döşenmemiş, sürekli su kaçırıyor. İşte bu durumlarla karşılaşmamak için ne yapıyoruz? Her aşamada kalite kontrolü yapmak, işin her kısmını denetlemek çok önemli. İnşaat sırasında uzman kişilerden yardım alarak kaliteyi kontrol etmek, işin sağlam ve güvenli olmasını sağlar.
Bir futbol takımında her oyuncunun farklı bir görevi olduğu gibi, inşaat işlerinde de her işçinin uzman olduğu bir alan vardır. Bir diğer hata ise yanlış ekip yönetimi. İşte doğru kişileri seçmek ve onlara uygun işleri vermek, işin başarısını etkileyen en önemli şeylerden biridir. Her işi ben yaparım abi diyen bir usta yerine, her işin ehli olan ustalarla çalışmak çok daha iyi ve sağlıklı sonuçlar verir. Ekibi doğru bir şekilde planlamak ve her aşamada uzman kişileri görevlendirmek çok önemlidir. Herkes kendi alanında uzman olmalı ve ona verilen işi doğru bir şekilde yapmalıdır. Böylece hem iş gücü daha verimli kullanılır, hem de işin kalitesi artar. Arkadaşlar, inşaat işleri sadece tuğla ve çimentodan ibaret değil. Aynı zamanda bazı yasal işlemleri de beraberinde getiriyor. Birçok inşaat işi gerekli izin ve ruhsatlar alınmadan başlıyor. Aman canım, kim uğraşacak o kadar evrakla demeyin. Çünkü bu durum yasal sorunlara yol açabilir ve işin yarıda kalmasına sebep olabilir. Düşünsenize, inşaatınız durduruluyor, ceza üstüne ceza ödüyorsunuz. İşte bu durumlarla karşılaşmamak için ne yapıyoruz? İşe başlamadan önce tüm gerekli izin ve ruhsatların alındığından emin oluyoruz. Belediyeler ve diğer ilgili yerlerle iletişime geçmek ve yasal olarak yapılması gerekenleri yapmak, işin durmadan devam etmesini sağlar. Gördüğünüz gibi inşaat işlerinde yapılan hatalar, genellikle iyi bir planlama, doğru malzeme seçimi ve doğru ekip yönetimi ile önlenebilir. Unutmayın, sağlam bina sağlam temelden başlar. Temeli sağlam atarsanız binanız da sağlam olur. Bu hatalardan kaçınmak, işin hem zamanında hem de fazla para harcamadan bitmesine yardımcı olur. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.